Sabah şu an 7.30 saat ve ben dayanamadım. Hemen uyandım. Kitap alışverişi videomu sizlerle paylaşmak için koliyi açmaya karar verdim. Dün geldi koli ama dayanamadım gerçekten. Aslında bugün de çekemeyecektim fakat sabah erkenden kalktım. Çünkü dayanamadım. Gerçekten o kadar heyecanlıyım ki nasıl açmadan durdum dün sırf sizler için. Gerçekten birlikte açalım diye sabrettim ama sabah saat 7.30'da kalktım geldim. Şimdi açıyorum. Kitap alışverişimi de kitap sepetinden yaptım arkadaşlar. Gold haftaya özel indirim vardı. Aa, dedim madem indirim var. Uzun zamandır takipçilerimle çok az kişi de olsak yine seviyorum sizi. Teşekkür ederim takip ettiğiniz için. Takipçilerime hemen dedim paylaşayım. Onlar beklerler. Kitap alışverişi videosunu seviyorsunuz çünkü bayağı bir izliyorsunuz. O yüzden ben de hemen aklımda olan kitapları alayım dedim. Çok uzun zamandır aklımda bir yazar vardı ve herkesin övdüğü fantastik yazıyor tabii ki. Biliyorsunuz ki ben fantastik delisiyim. Çok seviyorum fantastik kitap okumayı. Hemen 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 kaptım. Gold haftaya özel indirim vardı BKM diyorum. Genelde BKM'den yapıyordum alışverişlerimi ama BKM'den sepete ekledim aslında alacaklarımı. Baktım daha pahalı tutuyor. Dedim ki bir de kitap sepetine gireyim ama ki iyi ki de girmişim yani. Kitap sepeti gerçekten çok büyük indirim yapmış ve çok hoşuma gitti. Bu kadar indirim bilmiyorum yani yakaladığım için gerçekten çok şanslı olmalıyım. Ve gelelim hangi yazardan kitap aldığıma. Fantastik yazarın babası diyebileceğimiz ve kitapları herkesten, kitaplarının övgüsünü herkesten duyduğumuz bir yazar bu. Tabii ki de gelmiştir aklınıza hemen bence. Brandon Sanderson'dan bahsediyorum <laughs> arkadaşlar. Çok güzel. Yani gerçekten çok güzel olduğunu duydum. Okuyacağım tabii ki inşallah okuyabilirsem. Zaten okumak için aldım. Ya kitap maratonu videoları falan yapmak istiyorum ama izler misiniz izlemez misiniz bilmiyorum ki şahsen ben kitap maratonu videolarını çok izliyorum. Okuma maratonu yapıyorlar. Çok izliyorum. Çok da seviyorum kendim izlemeyi. Daha doğrusu okumayı zaten seviyorum. Ve kitap okurken de sizler için video çekmemi ister misiniz? Bunu bilmiyorum. Sizlere soruyorum o yüzden. Bana aşağıda yorumlarda yazın lütfen. Kanalda çok sık başka videolar paylaşmıyorum aslında. Genelde kitap alışverişi videoları paylaşıyorum ama seçenekleri çoğaltmak istiyorum. Kanalımda yaptığım videoları çoğaltmak istiyorum. Başka değişik şeyler de paylaşmak istiyorum sizle. Aslında günlük yaptığım şeyleri de paylaşabilirim sizle ama işte ne kadar izlersiniz, hoşunuza gider mi? Bunu bilmediğim için paylaşamıyorum. Şimdi şöyle bir patlatlı poşet koymuşlar ama bu sadece şuradaydı. Yani inşallah kitaplara bir şey olmamıştır diye ümit ediyorum. Ve kitaplar uzun şöyle dikdörtgen bir kolide geldi. Şimdi benim aldığım aslında kitaplar şöyle arkadaşlar. Brandon Sanderson'ın Sis Soylu serisini aldım. Ve bir de Fırtına Işığı Arşivi'nin birinci kitabını aldım. Şimdi onları paylaşacağım size. Bunlar Sis Soylu serisinin olması lazım. Evet. Şu şekilde. Şöyle, bir dakika ben koliyi şöyle alayım. Bu birinci kitabım. Arkadaşlar şöyle koyalım. Evet bu da Sis Soylu serisinin. Şu şekilde. Zaten Sis Soylu'nun 6 tane kitabı var bu arada. Çıkarabilirsem. Çıkaramıyorum. Evet. Şu şekilde. Dediğim gibi 6 kitaptan oluşuyor. Bu şey Cosmere evreninde mi ne geçiyormuş galiba. Şimdi size söyleyeceğim birkaç bir şey daha var. Ama kitaplarım çıktıkça göstereceğim ve söyleyeceğim.
Şimdi bu gösterdiğim kitap, şu elimdeki kitap, şöyle gelmişken size söyleyeyim. Bu Fırtına Işığı Arşivi kitap serisinin ikinci ve üçüncü kitaplarının arasında okunması gereken bir kitapmış ve bayağı bir kalın. Kaç sayfaymış bakıp hemen size söylüyorum. 640 sayfaymış arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir kalın bir kitap. Bu Fırtına Işığı Arşivi, önce Sissoylu serisini okuyoruz. Daha sonra Fırtına Işığı Arşivini okuyoruz arkadaşlar. Fırtına Işığı Arşivini okurken de bu ikinci ve üçüncü kitapların arasında bunu okumamız gerekiyormuş. Bu arada not alın. Siz de alışveriş yaparken bunu da almayı unutmayın. Bu arada okunması gereken bir kitapmış. Şimdi gelelim diğer kitaplarımıza. Diyorlar ki bu arada Elantris'i göstereceğim. Bu bütün kitaplardan bağımsız bir kitap. Aslında bu az önce gösterdiğim kitap da bütün kitaplardan bağımsız bir kitap. Ama şöyle bir şey, ara kitap olarak geçiyor. Evren hakkında olan ara bir kitap olarak geçiyor bu elimdeki kitap, yani şu. Bunu dediğim gibi Fırtına Işığı Arşivi'nin ikinci ve üçüncü kitapları arasında okumanız gerektiği söyleniyor. Şimdi gelelim Elantris'e. Bu da Sissoylu serisine başlamadan önce evren hakkında bilgi almak için önce Elantris'ten başlamak gerekiyormuş. Yani bu ilk kitabımız olarak diyebiliriz. Sissoylu serisine geçmeden önce bu kitabı okuyoruz. Bu kitapla başlıyoruz arkadaşlar. Evreni öğrenmeye diyelim. Bunu da sizle paylaşmış olayım. Şimdi gelelim. Bu kitaplarım bitti sanırım. 1, 2, 3, 4, 5 bitmemiş. Bir tane daha almamız lazım. Evet. Dediğim gibi bu 6 kitaptan oluşuyor arkadaşlar. Ve kitaplarda bayağı kalın gibi. Bakın şu şekilde. Bu da 6. kitap. Ve böylelikle şu şekilde göstereyim. Bu Sissoylu serisini böyle bitirmiş olduk. 6 kitaplık bir seri. Bunu hemen yan tarafa alıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi seriye başlamadan önce bunu okuyorsunuz. Şimdi gelelim Fırtına Işığı Arşivi serisine. Arkadaşlar bu serinin ben maalesef maddi <laughs> durumlardan dolayı, ya maddi durumlardan dolayı demeyeyim. Hani çok şükür halimize de yine şükretmek gerekiyor. Şu anlamda diyorum, çok büyük bir alışveriş yaptım. Yani bu kitaplar gerçekten bayağı bir pahalı. Zaten kitap fiyatları da biliyorsunuz artmış durumda. Ama yine de dayanamadım. 2-3 aydır, yaklaşık 2 aydır galiba. 2 ay oldu mu ya bilmiyorum. En son ne zaman alışveriş videosu attığımı hatırlamıyorum bile. Biraz uzun zaman oldu benim için. Çünkü ben genelde her ay düzenli kitap alışverişi yapan bir insanım. Çünkü seviyorum. Başka bir zevkim yok. Başka yerlere para harcamıyorum. Kitap alışverişi yapmayı çok seviyorum. Buna da kimse karışmasın lütfen. Yani genel anlamda herkese söylüyorum. Çünkü seviyorum. Hemen okuyamayacak olsam da stoklamayı da seviyorum. Öyle bir huyum var. Aslında çok iyi bir huy değil. Ama şu yönden iyi. En azından kitap fiyatları çok artmadan ben alıp stoklamış oluyorum ve kitap fiyatı arttığında sanki kenara hani altın yapmışçasına bir yatırım oluyor <laughs> gerçekten. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Neyse gelelim konumuza. Fırtına Işığı Arşivi'nin kitaplarını böyle iki cilt halinde basmışlar. Yani bir kitap, birinci kitap iki cilt şeklinde. Çünkü çok kalın bir kitap bu. Bu şekilde zaten tek cildi bile kalın. Bu şekilde ikiye bölmüşler. Size onu söyleyecektim. Ve devamını da alamadım. Sadece Fırtına Işığı Arşivi'nin birinci kitabını almak zorunda kaldım. Dediğim gibi maddi durumlardan dolayı, çünkü gerçekten şurada 700 liralık falan bir kitap alışverişi var yani. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Evet, bu şekilde böyle. Bunlar da ikili. Ve şurada bir yanlışlık görüyorum ve bu beni çok üzdü.
Gerçekten Kitap Sepeti bunu niye yaptın bana şu an? Şu an çok üzgünüm. Niye üzgün olduğumu göstereceğim. Ben aslında açar açmaz yani gerçekten ilk defa buradan yapayım dedim. Yani beni pişman etmemen lazımdı yani. Üzdün şu an. Gerçekten. Zaman Çarkı'nın birinci ve ikinci kitapları bende var. Üçüncü ve dördüncü kitaplarını da alayım da hani çok fiyatları artmadan o da kenarda dursun dedim. Kenarda dursun derken tabii bunları sonra okuyorum arkadaşlar. Bir şey oldu. Gerçekten ben sinirlenince sanırım kamerada şey yaptı. Beni algıladı ve kendini kapattı. <laughs> Gerçekten nasıl bir enerji yerdiysem şu an. Gerçekten sinir oldum ya. Yani bu kitap ben o kadar beklediğim, gerçi çok beklemedim ama 3-4 gün kadar bekledim sonuçta ve bayağı da yüklü miktarda bir alışveriş yaptım. Bu şekilde karışıklık olması beni çok üzüyor. Sonuçta orada ben alışveriş yaptığımda bir liste gözüküyor yani. Niye farklı bir şey koyuyorsunuz arkadaşlar? Niye böyle yapıyorsunuz sevgili çalışan arkadaşlarım? Neyse. Zaman Çarkı'nı aldım dediğim gibi 3. ve 4. kitabını almıştım. Fakat elime sadece 4. kitabını yollayıp Zaman Çarkı'nın 3. kitabı yerine sevgili Kitap Sepeti çalışanları bana bunu yollamayı tercih etmiş. Teşekkür ediyorum yolladığınız için. Zaten Cassandra Clare'ın bende kitapları var. Bunu da almak istiyordum, aklımdaydı ama benim almak istediğim bu kitap değil. Sonuçta ben 100 bilmem kaç liradan fazla para vermişim. Ve Zaman Çarkı'nı istemişim. Çünkü kolay bulunmuyor ciltleri ve bulunduğunda da biraz pahalı oluyor zaten. Bunu almışım ve dediğim gibi şu an çok üzüldüm. Çok üzüldüm yani böyle olmasına. Ne yapalım artık, geri iade mi ederim? Ararım, sorarım bir şeyler. Bakalım. Biraz zaman geçsin. Yani zaman geçsin dediğim şu an saat 7.30 biliyorsunuz ama hevesim kursağımda kaldı ya. Bu kitaplar için çok mutluyum ama şu an Zaman Çarkı beni çok üzdün ya. Aslında Zaman Çarkı niye üzdün? Kitap Sepeti üzdü. Gerçekten çok bir şey de demek istemiyorum. Olabilir, insanlık hali aslında. Ama yani ne bileyim işte. Neyse tamam. Şöyle yapalım. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ama bana destek vermeniz için lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Yani gerçekten izliyorsunuz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ben zaten sizler izleyin diye emek verip video çekmeye çalışıyorum. Yani hiç video çekmek zorunda değilim sonuçta. Tabii siz de izlemek zorunda değilsiniz ama madem izliyorsunuz, birbirimizi seviyoruz. Ben yani video bekleyen arkadaşları kırmıyorum. Video çekiyorum. Siz de lütfen o beğen tuşuna bir tık yapın ya lütfen. <laughs> Lütfen yani. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Umarım sizler benden daha güzel kitaplara sahip olursunuz diyorum. Hoşçakalın. Çekilişi kazanan arkadaşları da en yakın zamanda göndereceğim. Şu an hava şartlarından dolayı ve yoğun yağmurdan dolayı arkadaşlar yollayamıyorum. Gerçekten her yeri sel götürmüş durumda. O yüzden inanın evden çıkmak zor. Ama yollayacağım. Yollayacağım yani en yakın zamanda. Yağmurlar biraz azaldığında en yakın zamanda yollayacağım. Anlayışınız için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.